Herkese selam arkadaşlar. Bazı ikiyüzlülükleri konuşacağız bugün. Bazı ikiyüzlülükler. Nedir bu bazı ikiyüzlülükler? Bizim ülkemiz öyle garip bir yer ki, öyle garip bir yer ki maalesef insanlar başka ülkeler için, başka yerlerdeki hak mücadeleleri için zibille paylaşım yaparken ve zibille böyle göğsü kabarırken falan kendi memleketimizde yaşanan haksızlıkların karşısında durmak bir yana dursun, bir de duranları terörize etme girişiminde, çabasında, faaliyetinde bulunurlar. Bu ikiyüzlülükleri konuşmak istiyorum biraz. Şimdi az önce bir sanatçının bir reelsini izledim. Kendisi de orada bundan bahsediyor. Pek çok insan da aslında bundan bahsetmeye başladı. Bu gündeme yavaş yavaş geliyor. Şimdi ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kendi ülkesinde ezilen halkların, azınlıkların, işçilerin, kadınların hakkını yok sayıyor. Ama zaten onlar terörist diyor. Onların hakkını savunmaya kalkanı da aşağılıyor, linçliyor. Saçını ören kızların mesleklerini, profillerini bir yerlerden ifşa ediyor. 16 yaşındaki bir kızı, çocuğu tutukluyor saçlarını ördü diye bu memleket ve buna da teşne oluyor insanlar. Ama mesela Bad Bunny ezilen halklar için bir şey yaptığında bunu böyle göğsünü kabarta kabarta paylaşım yağmuruna tutuyor, şey yapıyor falan. Yani bu ikiyüzlülük nedir arkadaşlar? Bizim yani gerçekten öncelikle çözmemiz ve konuşmamız gereken konu budur diye düşünüyorum. Bir sosyalist olarak çokça mesela bu tutuma maruz da kalıyoruz yani. İşte genellikle ya geçen gün yaşadığım bir şey anlatayım size. Biriyle tanıştım, yeni biriyle. Bir iş yapmak vesilesiyle tanıştım. Ve sanattan bahsetmeye başladım. Yapmak istediğim tiyatro ekollerinden, işte böyle idolüm demeyeceğim ama ya aslında idolüm, yani idol olarak edindiğim, görüşleriyle böyle çok hemhal hemfikir olduğum kuramcıların fikirlerinden, tiyatro biçimlerinden bahsetmeye başladım. Tabii ki bunlar Marksist yazarlardı, Marksist tiyatro yapanlardı, politik tiyatro kuramcılarıydı. Yani ben bunu gerçekten bir sanat şevkiyle bu arada bahsediyorum. Ve asla politik kimliğimden ayrı bir benlik düşünemiyorum. Zaten ben benim ve ben buyum yani. Ben politiğim abi nokta hani. Ama işte bunu söylediğim zaman böyle bir direkt direkt Marx'ın Das Kapital'inden girildi. Direkt <clears throat> sosyalizmle kapitalizmle kapitalizm insanın doğası mı tartışmasına kadar girildi.
Ve hayatım boyunca belki de 3500 kere duyduğum eleştirileri şöyle dinledim. Yani konuşturulmadım da şöyle dinledim. Ne bileyim işte koskoca bir örgütü, koskoca bir partiyi hiç içinde olmadan, ne yapıp ne ettiğini tam olarak bilmeden, takip etmeden hiçbir şey yapmıyor olmakla suçlamaya başladı. Ve işte hani böyleyim diyorsun ama gerçekten öyle misin? İşte sizden de şunu şunu yapan var da işte sizin de şu şurada şu böyle. Şimdi ben şunu anlayamıyorum. Bakın. Çocuk kaçakçılığı yapan, çocukları istismar eden, insanları genetik testlerde deney haline getiren, fuhuş yapan, kadınları zorla fuhuş yaptıran, kadınları kaçıran, pasaportlarını ellerinden alan, savaşta ganimet gibi kadınlara tecavüz eden, ganimet gibi onları bir ganimet gibi alan, savunmasız sivilleri vuran, öldüren, kafalarını kesen, işçileri bir köle olarak gören, hakkını arayan işçileri ters kelepçe tutuklayan, sırf gidip sömürüp işgal edip savaş çıkardığı topraklardan kendi ülkesine mülteci olarak göç etmiş insanları bir de üstüne polis şiddetiyle vuran, kıran, kaybeden, kaçıran sosyalistler mi arkadaşlar ya? Yani bu ağır eleştirilerinizi, tamam mı? Bu öfkenizi, bu dinmek bilmeyen öfkenizi, bu ağır eleştirilerinizi bu kadar saatlerce, bu kadar korkusuzca, bu kadar fütursuzca yapacağınız yer gerçekten sosyalistler mi arkadaşlar? Aynı şekilde yani bu ikiyüzlülüklerin aslında hepsi ortak, o yüzden anlatıyorum. Yani gidip mücadele eden bir insanı, bir kurumu, bir partiyi, bir örgütü neyse eleştirmekle işte kendi ülkende ezilen halkları savunan, ezilen sınıfları savunan, ezilen cinsiyetleri savunan insanları etiketlemenizle bu aynı şey. Bakın, eleştirinizi, öfkenizi, tamam mı? Ve o vicdanınızın her neresi rahat etmiyorsa orayı yanlış yerlere yönlendiriyorsunuz. Çünkü ikiyüzlüsünüz arkadaşlar. Çünkü siz böyle yaptığınız zaman işte siz aslında o başta saydığım o işkenceci egemen sınıf zihniyetine daha çok aitsiniz. Ben vicdanlıyım diye gezmeyin ortalıkta. Ben haklarımı çok iyi bilirim. Ben işte insan haklarını, hayvan haklarını, LGBT artı haklarını, kadın haklarını, ezilen halkların haklarını, işçi haklarını çok iyi savunurum. Bunlara dair fikrim var. Evet haklısın, seninle aynı düşünüyorum demeyin arkadaşlar. Yalan konuşmayın, yalan söylemeyin. Bakın, ırkçılığın <laughs> Yani ırkçılık işte Güney Amerikalılara yapıldığı zaman, Amerika'da yaşayan Araplara yapıldığı zaman ırkçılık da Türkiye'de yaşayan Araplara yapıldığı zaman ırkçılık olmuyor mu? Türkiye'deki Kürtlere, Ermenilere, Yahudilere yapıldığı zaman ırkçılık olmuyor mu? Ya arkadaşlar, işte böyle deyince de böyle siz işte Türk düşmanısınız falan. Hayır arkadaşlar, Balkanlarda Türklere yapılan da, tamam mı? Almanya'da Türklere yapılan, bunların tamamının adı, tek bir adı var: ırkçılık. Bak bunlar farklı şeyler değil, ırkçılık. Ve biz, çok sinirlendim. Ve biz bu ırkçılığa karşıyız dediğimizde biz bunların topuna birden karşıyız. Biz bunların alayına karşı olmuş oluyoruz. Ve sen hayatında hiç kimseyi vurmamış, <clears throat> hiçbir hayvana işkence etmemiş, hiçbir kadına etmemiş, hiçbir çocuğu kaçırmamış, hiçbir şekilde oyunu bu faşistlere vermemiş, hiçbir şekilde ne bileyim molotof kokteyli atmamış, sizin deyimlerinizle konuşacağım. Hani bu insanları alıyorsun, terörize ediyorsun. Başka memlekette aynı şey olduğu zaman ya göğsün kabarıyor. Arkadaşlar bu ikiyüzlülük. Sen AKP'ye, sen bir AKP'liyi alıp karşına, AKP'liyi alıp ya kardeşim ya siz bunları bunları yapıyorsunuz, siz bunları bunları yapıyorsunuz, siz bunları bunları yapıyorsunuz. Aslında size bir tavsiye vereyim, daha iyi şöyle yapmak isterseniz böyle yapmanız lazım diye konuşabiliyor musun da sen örgütlü bir sosyalisti karşına alıp ya aslında siz var ya o kadar eksiksiniz ki işte şunu şöyle yapsanız diye ahkam kesebiliyorsun. Ya bu ülkede bir kere eşit şartlarda değiliz. Biz makarna dağıtmıyoruz, kömür dağıtmıyoruz, çay dağıtmıyoruz. Oy toplamak için birilerine rüşvet vermiyoruz, torpil yapmıyoruz. Ondan sonra bütün ana akım medyalarda bulabildiğimiz yer şöyle tırnağım kadar falan. Kendi medya yayınlarımızı kendi bütçemizle çıkarmaya çalışıyoruz. Devletten bir bütçe aldığımız ettiğimiz yok. Peki siz bizi kimle kıyaslıyorsunuz? Yani biz tüm bunlara rağmen, biz sosyalistler tüm bunlara rağmen her yerde örgütlenmeye devam ediyoruz, inat ediyoruz. Her yerde çoğalıyoruz ve her yerdeyiz ya. Her yerdeyiz. Sadece parti amblemiyle, sadece bir sosyalizm simgesiyle falan değil. Biz toplumsal mücadelelerin her yerindeyiz arkadaşlar. Ağaç hakkı diyorsan oradayız. Arı hakkı diyorsan oradayız. Dere hakkı diyorsan oradayız. Hayvan hakkı diyorsan oradayız. Kadın hakkı diyorsan oradayız. İşçi hakkı diyorsan oradayız. Emeklilerin hakkı diyorsan oradayız. Gençlerin hakkı diyorsan oradayız. Yemek hakkı, eğitim hakkı, sağlık hakkı. Nerede ararsan biz oradayız. Ve çok azız biliyor musun dostum? O yüzden çok az insanla çok iş yapmaya çalışıyoruz. O yüzden eleştirmek yerine madem böyle düşünüyorsun, madem ya ne kadar çok az örgütleniyorsunuz diye eleştiri yapmaya karar verdin. Önce o zaman örgütlen dostum. Önce üye ol, örgütlen. Bir şey yap ya, illa bize değil yani, bir yere üye ol dostum, bir şey yap. Tamam mı?
Sonra git bu eleştirileri olması gereken yere yap, tamam mı? Bu örgütlenememekten bahsetmiyorum. Yani git gerçek kötülere, gerçek kötülüklerini yüzüne vurarak eleştir. Tamam mı? Yani eğer biz zaten o örgütle, eğer bahsettiğin gibi örgütlenemiyorsak, bunun için yeterince tırnak içerisinde çabalamadığımızı düşünüyorsan, bize yılların, kendi adıma konuşmuyorum ama en azından o sosyalistlerin içerisinde yılların birikmişliği, yılların ideologları, yılların örgütçüleri varken sen onlara nasıl örgütleniri anlatıyorsan hiç örgütlenmeden hayatında, kardeşim sus. Sen burada polisten dayak yemiş, işkence görmüş, çocukları hapishanelerde kaybettirilmiş, soykırımlara uğramış, tecavüzlere uğramış, yerlerde sürüklenmiş insanlara siz bize düşmansınız, siz teröristsiniz diyorsan sen git o kafanı kuma göm dostum. O iki yüzünü de al, bir daha gösterme ya kimseye. Yani bu iki yüzlülüğü bırakmadan ne teknolojiyle ne başka bir şeyle biz asla bir gıdım yol kat edemeyeceğiz. Biz önce bu meseleyi çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. İki yüzlülüğü bırakın. Bir şeyler yapan insanları dırdır eleştirmeyi bırakın. Biz bu eleştiri kabul etmediğimizden değil, bu eleştiri olmasın diye değil. Ama arkadaşlar yani 3 saat insanların üzerine gidilmez, tamam mı? Yani 3 saat boyunca bir kere zaten %90'ı yalan, yanlış, bilip bilmeden eleştiriler yapılmaz. Masum insanları internette linçleterek faşist baskı mekanizmalarının eline vererek, oralara ifşa ederek, tamam mı? Ahkam keserek olmaz bu iş. Olmaz. Dürüst olun ya. Irkçı olduğunuzu kabul edin. Faşist olduğunuzu kabul edin. Ya da dostum farkında değilseniz bu yaptıklarınızla tam da onların ekmeğine yağ sürdüğünüzü, onların tarafında gibi davrandığınızı kabul edin. Kabul edin. Tarafını seç yani. Tarafını seç.